Evet. Merhaba. Bugün bahçem yok. Bugün ne var? Bugün içli köfte yapma günümüz. Çünkü kızıma gideceğim ve kızımın e, içli köfte çok sevdiğini biliyorum. Benden de istemişti. Anne biraz fazla da yap, buzluğuma atarım dediydi. Pekala. Bugün ne yapacağız? İçli köfte yapacağız. İçli köfte yapmak için önce bendeki esas şöyle e, bir kiloya, bir kilo soğan, bir kilo kıyma, e, ona göre ayarlıyorum, yapıyorum. Beraberce başlayalım. Şimdi e, bu soğanları yaparken e, genelde robot kullanıyor benim birkaç tane tanıdığım kişi. Sonra da gelip bana diyorlar ki ya olmadı böyle. E, yani soğanı robota atmışlar. Tabii ki suları çıkmış. Soğanın suyu çıktığı zaman da oldukça acı bir tat veriyor. Bunu sakın unutmayın. Bu nedenden ötürü evet biraz zor oluyor ama devamlı yaptığımız bir şey değil nihayetinde. Emeğimize yazık. O yüzden soğanlarımızı bu şekilde alıyoruz güzelce. Unutmayın bir kilo soğan. Şu şekilde yıkayalım. Ondan sonra soğanlarımızı gayet güzel elimizde şu şekilde doğrayacağız. Ve bunları ateşin başından ayrılmadan gayet güzel, ya annemin deyimiyle öldüreceğiz. Yani karamelize hale getirmeyeceğiz ama e, diri de kalmaması lazım. Etle bütünleşebilmesi için, tamam mı? O yüzden robotla yapmanızı tavsiye etmem. Bu şekilde bir kilo soğanımızı doğrayacağız. Evet, insan evladına yapınca daha bir şevkle yapıyor değil mi? Vallahi öyle. Allah herkese hayırlı evlat nasip etsin. Güzel güzel yemek, içmek, afiyetle tüketmek nasip etsin inşallah diyoruz. Bu şekilde biraz da hani kendiniz küçültebilirsiniz. Daha sonra oh çok yakıyor. Tavamızı alıyoruz. Biraz derin olsun. Çünkü çevireceğiz kıymayla. Dediğim gibi bir kilo kıymaya bir kilo soğan. Bu soğanlarımızın hepsini güzelce doğrayacağız ve hazır edeceğiz.
Genelde ben bunun içini akşamdan yapıyorum. Eğer imkanım ve fırsatım varsa e, dolaba koyuyorum, ağzını kapatıp soğuyor. E, ertesi günü hamurunu yapıp dökmeye başlıyorum. Ama dediğim gibi bugün biraz kendimi iyi hissetmediğim için bahçeye çıkamıyorum. Eh, biz alıştığımız için çalışmaya da gördüğünüz üzere dinlenmek için de içli köfte yapıyoruz. Soğanların hepsini doğrayıp ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet. Şimdi bir kilo soğanımızı doğradık hanımlar. Şöyle tahta kaşığımızı da alalım. Ve sıvı yağımızı şöyle güzelce döndürelim. Evet. Çok atmadım. Yani şöyle yarım çay bardağı kadar falan. Ondan sonra başlayalım bakalım bunu güzelce kavurmaya. Bunun kıvamı şeffaflaşınca. Evet. Takriben bir on beş dakika, belki yirmiye de gelmiş olabilir. Soğanlarımız artık şeffaflaştı. Ne yapacağız? bir kilo soğana bir kilo kıyma. Kıymamızı eklememizin vakti geldi. Şöyle çıkartalım kıymamızı. Şöyle koyalım. Bismillah. Rabbim utandırmasın. Evet. Şimdi kıymayı artık soğanla hemhal edeceğiz. Gördüğünüz gibi pinçik pinçik olacak. Yani hani bayağı bir şey olacak. Karıştıracağız. İkisi birbirinden ayrılamayacak hale gelecek. Şöyle soğanı da karıştırın ki onun ısısıyla beraber daha kolay olsun diyoruz. Bunu da güzelce artık lime lime edeceğiz. Hiç e, büyük parça falan sakın kalmasın, olur mu? Gerçekten kalmasın. Ağzını içli köftenin içinden hem doldururken böyle çıkıntı yapar, patlatır içli köfteyi. E, hem de ağza hoş gelmez, ne gereği var? Zaten kolay bir şey değil. Ya ben bu yemeği arkadaşlarımla iddiaya girerek öğrendim ama İşte şey e, videolardan bakarak öğrenmeye çalıştım. Aman Allah'ım, herhalde iki kilo kıymayı falan Allah'tan iki yüz elli gram iki yüz elli gram denemeler yaptım. Mahvettim. Hiç olmadı. Daha sonra deneme yanılma yoluyla nihayetinde buldum. Yani Nirvana neresi? İşte Hataylı bir misafirimiz gelmişti. Ona tekabül etti. Böyle denk geldi içli köfte. İkram ettim. Şey dedi ya, ben dedi Hataylıyım ki içli köftenin hani asıl yerlerinden biri Hatay. Bu kadar güzelini yemedim demişti. Çok mutlu oldum ya. Vallahi. Gerçekten mutlu oldum. Ya bu bundan e, ne kadar çıkıyor derseniz her zaman değişiyor ya da yaptığın yere göre mi kısmeti artıyor, azalıyor bilmiyorum ama yirmi yedi yirmi sekiz taneden otuz beş taneye kadar çıkıyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir ezdire ezdire bunu bu hale getiriyorum ama pişmesini sağlayacağız, tamam mı? Tamamen pişecek. Bu kesinlikle çiğ kalacak bir e, yemek değil. Evet. Kavurmasını bitireyim. Evet. Gördünüz mü? Kum gibi oldu. Hiç bir topaklanma ya da dirilik kalmadı. Tertemiz pişirdik. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, biz bunu cevizli seviyoruz. Fakat hani cevizli sevmeyenler de olabilir. Atmayın, sorun değil. Ama e, ben şöyle bir bardak kadar ceviz ekleyeceğim. Çünkü biz seviyoruz. Evet, şöyle bir bardak kadar. Haddinden fazla atmayın. Evet. Ve bir bağ maydanoz. Tamam. Bir bağ kadar bir maydanoz doğranmış, güzel, taze atıyoruz. Evet. Tamam. Şöyle hafiften yaydıralım.
Her şeyde ölçümüz bir. Fakat bu aralar dikkat edin, e, markadan markaya tuzların e, tuz oranı değişiyor. E, ona göre ayarlama yapın ya da bir tık azaltabilirsiniz. Ben bir kaşık kadar tuz atıyorum. E, bir tık acılı seviyorum ya. Şöyle yarım kaşık kadar da pul biber atıyorum. Şöyle. Ve olmazsa olmazımız karabiber. Normal karabiber de çok kullanıyorum ama e, bu tane karabiberin ağza gelmesi daha hoşuma gidiyor. Biraz da yoğun oluyor. Evet, hadi bakalım. Artık ocağın altını bir tık kısabiliriz. Kontrolümüzün altına alalım. Bunu özenerek yapmamız lazım ki asıl yenilen şey, bize keyif veren şey içi. Evet. Güzelce baharatları dağılsın. Tuzu eşit miktarda. Cevizin de kendine özel bir aroması var. Mesela ben bunu böyle sade yemeyi seviyorum. İçli köfteyi, ama kızım acayip bir şekilde limonlu, limon sıkarak yemeyi seviyor. Zevk meselesi. Ama genelde limon servis ediliyor yanında, görüyorum dışarılarda da. İşte birinci püf noktası, soğanları elimizde küçük küçük doğrayacağız. İkincisi, soğanları yakmadan saydam hale, şeffaf hale getireceğiz. Bakın, yakmayacağız. Eğer yakarsak acı tadı verir. O da keyifsiz hale getirir. Bu kadar emeğe, bu kadar göz bebeğimize kıymetlimiz. Öyle hatalar yapmıyoruz. Evet. İşte içimiz bu. İsterseniz tadarak bir şeyine bakabilirsiniz ama hani tuz oranına, baharat oranına, yani biz eskiler genelde göz kararı yapar. Hiç tadına bakmadan servis ederdik. Allah, değiştirmeye de niyetim yok. İşte gördüğünüz görüntü bu. Bir tık daha ben şu karabiberden eklemek istedim. Evet.
Tamam. İşte içimiz hazır. Çok güzel görünüyor değil mi? Şimdi bunu dolaba kaldıracağız. Biraz soğuduktan sonra dolaba koyacağız. Tam soğuyacak. Soğuduktan sonra artık hamurunu yap, yapıp içine dolduracağız. Bu kısmı bitti. Asıl zor kısmı buydu zaten. Zorluğu da bu kadar işte. Ama emin olun çok lezzetli. Bitti. Altını kapattık. Biraz nefeslensin. Sonra dolaba girecek diyoruz. Evet. Şimdi içimizi hazırladıktan sonra kıymamızı, e, dışını hazırlayacağız. Dışı için büyük bir, e, ben bu bardağı kullanıyorum ama şöyle şu bardağı da kullanabilirsiniz. Klasik bildiğimiz annem babam bardağı. Bir e, bardak, yani su bardağı hemen köftelik bulgurumuzu alıyoruz. Dolduruyoruz. Şöyle. Markasının bir önemi yok. Köftelik bulgur olması yeterlidir. Tamam mı? İki bardak bu köftelik ince bulgurumuz. Tamam. Yalnız ben e, kolumu incittikten sonra e, bana sağ olsun kardeşlerim ve çocuklarım birleşmiş. Bir hamur yoğurma makinesi almışlar. Önceden elle yapıyordum bunu. Daha sonra e, hamur yoğurma makinesine geçtim. E, ha, elle de yoğurabilirsiniz. Çünkü ben bu işin elle yaparken bir pratiğini buldum. Bu şekilde yaptıktan sonra iki su bardağı bulgur, yarım su bardağı irmik, yarım, evet, birazcık daha attıktan sonra bunu güzelce karıştırıyorum elimle. Şöyle homojen bir hale getiriyorum. Bakın. Tamam mı? Şimdi buna suyunu, yumurtasını, e, salçasını ve ununu eklediğimizde çok uzun süre yoğurmamız gerekiyor. Ama ben ne yapıyorum? Bakın, elde yoğururken makinem olmadan önce de aynı şeyi yapıyordum. Makinem varken de aynı şeyi yapıyorum. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra E, düzeltiyorum ve üstüne bir parmak çıkacak kadar su ekliyorum. Ne yapıyor bu da? E, şişiriyor bulguru ve irmiği. Böylece daha kısa bir sürede yoğurmamı sağlıyor. Yani benim uzun süre bir saate yakın yoğuracağım işi ne yapmış oluyor? Halletmiş oluyor. Evet, üstüne bir bardak çıkacak, şey bir parmak çıkacak şekilde suyu koyuyorum. Şöyle hafiften de şöyle şekillendiriyorum. Evet. Bu yarım saat kadar beklemekte bekleyecek. Hadi bakalım. İyice çektikten sonra, şiştikten sonra nasıl yaptığımı göstereceğim.
Bir İsrail'in hava savunma sistemi ne kadar ciddiye alındılar.
Evet. Şimdi içi için yarım saat bir parmak üste çıkacak kadar su koymuştuk.
Yaptığı olmadı. Bir adım daha ortaya Yılda üzere neredeyse her biri gidiyor İsrail topraklarına.
Karıştırdıktan sonra irmikli bulguru. Yarım saat bekledik. Bir tane yumurta kırıyoruz içine ve bir kaşık biber salçası atıyoruz. Evet. Suyunu çekti. Yarım saat beklettik. İçine bir yumurta ve bir kaşık biber salçası attık. Neden biber salçası? Domates salçası kullandığımız zaman sulandırma yapıyor. Devamlı un eklemek zorunda kalıyoruz. O yüzden e, biber salçasını tercih ediyoruz. Şimdi karıştıracağız. Daha sonra karıştırdıkça yavaş yavaş un ekleyeceğiz. Elde yoğurduğumuzda da aynı şekilde olacak. Makinede de aynı şekilde olacak. Tek fark birini elimizin yapıyor olması, diğerini de makinenin yapıyor olması. Devam edelim bakalım. Şimdi bir miktar çırptıktan sonra iki yemek kaşığı unu ekleyelim. Daha sonra artık yumuşaklığına, katılığına göre, yani yapabileceğimiz içli köfteleri hale gelecek kadar ayarlayacağız. O yoğurdukça biz kontrol edelim.
Evet. Şimdi takriben bir yirmi dakikalık bir çırpma işlemi uyguladım. Ee, o şeyin üstüne e, iki kaşık un atmıştım. Bir kaşık un daha attım. Hatta rengi hoşuma gitmedi. Yarım kaşık da tekrar biber salçası ekledim. Bakın şimdi e, şöyle bakalım bir saniye. Evet. Kıvamı biraz yapışkan. Şöyle, tamam mı? Yani şekil verebilici, şöyle parmağınızla şöyle yapıp inceltebiliyorsanız bence tamamdır, olmuştur diyebiliriz. Bakın şekilde verebiliyorum ve hafif de yapışkan olması lazım. Kıvam bu. Zaten ölçüyü birebir yaparsanız değişen bir şey olmayacaktır. Evet, içimiz de hazır. Şimdi üstünü bir streçle kaplayacağız ve kıymamızın iyice soğumasını bekledikten sonra içli köftelerimizi dökmeye başlayacağız.
Evet.
Şimdi içimiz hazır. Bakın size dediğim gibi kum gibi oldu. Dökülüyor. Hiçbir şey yok. Böyle kütlesel bir durum yok. Ee, içimiz hazır. Bu şekilde. Ve e, dökmek için neye ihtiyacımız var? Bir kase suya. Neden? Çünkü suyun yardımı olmadan bu işi yapmak çok zor. Şöyle elimize aldık. Bakın kıvam şu. Rahatlıkla elimizle güzelce şekil verebiliyoruz. İşte şöyle ceviz büyüklüğü yeterli. Ama ha isterseniz ki yani ben evde kendim yiyeceğim. Biraz büyük olsun dersiniz. Tamam, biraz daha büyük olsun, daha büyük olur. Ama misafirler falan gelecekse ne yapıyorsunuz? Biraz daha orta boya yakın yapıyorsunuz ki daha çok çıksın, daha fazla sayı çıksın diye. Şimdi bunu bu şekilde tutuyorum. Bakın elimle şu şekilde, şu iki elimin arasında, şöyle parmaklarımın arasında duvarını inceltiyorum. Gördünüz mü? Evet. Şu şekilde, şu şekilde inceltiyorum. Bir yandan da döndürüyorum. Duvarı ne kadar ince olursa o kadar lezzetli olur. Bunu iki şekilde pişiriyorlar. Bir e, suda haşlanıyor biliyorsunuz. Ya ben gevezelik ediyorum işte, yaparken anlayın. E, bir de kızartılıyor tabii ki. Ama biz ailece kızartılmışını seviyoruz. Şu şekilde yaptım. Burasının böyle olmasının hiçbir önemi yok. Çünkü kapattığımızda kaybolacak. Bakın oldukça ince yaptım.
Kenarları ipince oldu. Hatta şöyle saydam hale geldi. Patladığında da nasıl yapacağımızı ben size söyleyeceğim. Şöyle iki kaşık kadar aldı. Evet, ideal. Bu arada elimizi tekrar ıslatalım. Şu kısmımıza da yapalım, yapışır. Bakın şu şekilde kapatalım. Bu şekilde. Diyeceksiniz ki bu böyle saçma sapan oldu. Hani biraz patlıyor gibi. Hiç önemli değil. Şu şekilde sıkıştıracağız. Şöyle sıkıştıracağız. Sıkıştırdığımız zaman bakın bu şekilde. Evet, döndürerek. Evet. Diyelim ki şuralarda açıklar kaldı. Çok ince yaptığımız için duvarını. Hemen şu ucunda biriken hamurundan alıp üstüne kapatıyoruz. Hafif yine suya batırıyoruz elimizi. Tamam. Heh. Kapanıverdi. Şurayı tekrar şöyle yumurta şekline vereceğiz. Yumurta şeklini seviyorum ben. Yani bunu şey gibi, hilal gibi yapıyorlar, yassı yapıyorlar, yuvarlak yapıyorlar. Yani şunu yapamazsanız yuvarlak da yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Ama bu şekilde döndürdüğümde zaten limon şekline geliyor. İlkinde olmaz diye sakın üzülmeyin. Olur. Ee, yani ben de dediğim gibi iki kilo kıymayı böyle dört denemeden sonra falan tutturdum. Ama ondan sonra bir eliniz bir tutuyor. Ee, o çok lezzetli oluyor ve kolay oluyor. Yani günlük işlerimin arasında ben bunu yapıyorum. İşte e, kıymasını yapıyorum. Sonra içini yapıyorum. O arada çamaşırımı yıkıyorum. Başka işlerimle uğraşıyorum. Sonra e, oturacağım zaman açıyorum bir televizyonumu, ya haberleri ya bir dizim oluyor ya bir belgeselim oluyor. Onu izlerken de yapıp koyuyorum. Böylece canım sıkılmıyor. Diğer türlü canımız sıkılabiliyor. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi bir tane daha yapayım. Göstereyim. Evet. Mesela diyelim ki bu hamuru fazla kaldı elinizde. Hiç sorun değil. Ne yaparsınız? Fellah köftesi. Fellah köftesi. Arkadaşım var, kulakları çınlasın, Tuğba. Çok sever fellah köftesini. Ben mesela pek kullanmıyorum. Çocuklar da çok yemiyor. Kaldığı zaman hemen bir poşete atıyorum.
E, Tuğba'cığım diyorum. Mutlu oluyor. O mutlu olunca ben de çok mutlu oluyorum. Bir işe yarıyor hiç değilse. Ha, kıyma fazla kalırsa hemen onu atın buzluğa. Bir sonraki yaptığınızda da ne yapın? E, diğer için içine katıp e, bu sefer bardağı büyütürsünüz. İçini daha çok yaparsınız. Öyle olunca da yani işte otuz tane, yirmi yedi otuz tane arası çıkacağına otuz beş kırk tane falan çıkar. Bakın şu şekilde şöyle yaptım. Tekrar elime suyumu alıyorum. Şu elimin arkasına da su veriyorum yapışmasın diye. Şu şekilde kapatın. Bakın çok kapatmanıza gerek yok. Sonra iki elinizin arasında sıkıştırın. İşte kıymetlilerimiz. Ya bunu buzluğa atıyorsunuz, bir misafir geliyor, bir çorbadır, bir pilavdır. Yanına bir içli köfte olunca o oh, değme keyfine. Şurasını da şöyle yapıyoruz. İşte hafif şöyle suya da batırıp elimizi daha kip sıkı hale gelmesini sağlıyoruz. İşte içli köftelerimiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok zor değil. Atın dolabınıza. Canınız çektiğinde de illa misafir şart değil ha. Biz anadan babadan öyle gördük. Böyle ağır eziz misafirlere ağır eziz yemekler hazırlanırdı. Kendimizi pek düşünmezdik. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilemedim ama bizim zamanımızda misafirler kıymetliydi. En güzelini, en e, lezzetlilerini ikram ederdik. Biz bu adeti devam ettiriyoruz. Ve sizinle de yapılışını paylaştık. Bizi izlemeye devam edin. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.